Bir parça mutluluk duyayım diye rüyamda.
Gönül sevdi gel de kardeş yerme. Sana bir
Beni kendi yoluna çağırma, benim yolum başka.
Beni yalnız bırakırsan sevmek sana.
Hayat başlıyor. dört yüz kırk dört sekiz üç yüz kırk dört. Dünya denedi.
Seni pay paylaşamam, paylaşamam.
Ben giderken karanfiller sıralı.
T V'nin yüzü, Power F M'in sesi olmak ister misin? Hadi göster kendini. Power T V'de ekrana çıkma,
Power F M'de yayın yapma şansı
senin olabilir. Müzik aşkıyla dolu,
yabancı listeleri takip eden,
ekranın ve mikrofonun önünde veya arkasında olmak isteyen gençleri bekliyoruz. Kendine.
Gördüğüm en kötü rüyayı bile bir tane.
Yani Efendimiz Aleyhisselam'ı çağırırken de böyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Galatasaray'a ne faydası var? Sana ne faydası var? Büyük fiyasko.
Bu bahçeler onundu bazen.
Pek çok sigara içen gibi siz de bırakmak mı istiyorsunuz? Belki de denediniz ama başaramadınız. Asla denemekten vazgeçmeyin. Sigarayı bırakırken ihtiyaç duyduğunuz destek bırakabilirsin nokta org'da. Sigarayı bırak, hayatı bırakma. Yeşilay.
Tam iki bin beş yüz metrekare showroomuyla Enza Home Kırıkhan'da. Üstelik şimdi yüzde elliye varan indirimlerle yirmi bin liralık alışverişe yüz kırk ekran L E D T V, on beş bin liralık alışverişe
Günlerden pazartesi ve yeni başlangıçlar yapmak için de mükemmel bir gün. Her şeyi sizi üzen, sıkan ne varsa, kim varsa hepsini geride bırakın, bir kenara atın ve yepyeni bir haftaya, yepyeni bir hayata başlayın. En iyiler Radyo Fenomen'de. Robin Schulz ve Sugar sonrasında şimdi burada Clean Bandit ve Rockabye diyelim.
Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, Sean da Paul, and Marie.